Mesut, ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapayım Orhan Baba? Senin cenazen dedim işte. Bu da senin lokman. Allah hortlak.
Hortlak değil lan. Orhan ben, Orhan.
Orhan Baba sen ölmedin mi? Gözünü seveyim.
Ölmedim oğlum, ölmedim. Kendimi yalandan öldürdüm.
Abi niye öyle bir saçmalık yapıyorsun ya?
Gel, gel anlatayım sana. Bu ülkede insana ölünce değer veriyorlar. Yıllarca insanlar beni hor görüp ezdiler, değer vermediler. Yolda bana selam vermeyenler cenazeme geldiler, tabutumu taşıdılar. Bir kez olsun bana üzülmeyen karım ilk defa cenazemde hüngür hüngür ağladı. Bana baba bile demeyen çocuklarım cenazemde ağlayıp lokum dağıttılar. Bütün mahalle arkamdan iyi biliriz, hakkımız helal olsun dedi ya. Bakkal Rüstem birikmiş tüm borçlarımızı sildi. Bana çay ısmarlamayan arkadaşlarım arkamdan pide lahmacun lokma dağıttılar. Bak, ölmeden önce Facebook'ta yüz elli sekiz arkadaşım vardı. Öldükten sonra sekiz yüz elli kişi oldu. Ölen adamın sayfasına bakmak da moda olmuş. Ya ölmek güzel bir şey ya.
Buyur abi. Ben gidiyorum.
Nereye Mesut?
Kendimi öldürme Orhan Baba. Helvan fıstıklı olsun.
Adam kendini arabanın altına attı. Manyak mı nedir ya?
Ulan o öyle bir şey değildi. Pisi pisine gitti ya. Ölmek güzel bir şey ya.